Sesli Köşeler'de Yavuz Altun'un kaleme aldığı T R yedi yirmi dörtte yer alan Şimdi Yine Bir İmtihandayız başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Elazığ'da meydana gelen depremden sonra ertesi sabah olay yerine intikal eden ve burada az evvel cenaze namazı kıldırmış Diyanet İşleri Başkanı'nın kendisine uzattığı mikrofona konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları söyledi. Bu tür afetler bizler için büyük bir imtihan ve böyle imtihanlarda milletçe biz hep sabırla davrandık. Biz Van depremi yaşadık, Simav'ı, Düzce'yi, Sakarya'yı yaşadık. Ama bu millet bütün bu depremlerde sabırla bunları aşmasını bildi, başardı. Şimdi yine bir imtihandayız. Yıllar evvel Zülkarneyn'le ilgili bir kitapta okumuştum. Rivayete göre Zülkarneyn, Yecüc Mecüc adı verilen varlıkların yaşadığı yere devasa bir duvar örmüştür. Ta ki kıyamet vakti yaklaşana dek orada kalacaklardır. Kitapta ilginç bir anekdot vardı. Yecüc ve Mecüc her gün o duvarın yanına gelir, alttan bir tünel kazarak arkasına geçmeye çalışır. Tam son kazmayı vuracakken içlerinden birisi, "Bugün çok yorulduk, haydi geri dönün, yarın sabah gelir devam ederiz" dermiş. Ancak ertesi sabah geldiklerinde tünelin kaybolduğunu görürlermiş. Anekdotu aktaran kişi Yecüc ve Mecüc'ün bu işkenceye maruz kalmasının sebebinin Allah'ın izniyle dememeleri olduğunu söylüyordu. Kıyamete yakın bunu akıl edeceklerdi ve dünyaya karışacaklardı. Allahu alem. Hikayenin beni etkileyen tarafı tıpkı Sisifos efsanesinde olduğu gibi bir grup insanın başa gelen felaketten kurtulmak için her gün kendilerince çabalayıp her gün en başa dönmeleriydi. Türkiye'de yaşadığımız her felaket, maden kazaları, seller, depremler, terör saldırıları, hatta darbeler bana bu hikayeyi hatırlatıyor. Tekrar edip durduğumuz bir hikaye gibi bu. Felaketlerden doğru sesleri çıkarmıyor, rahat zamanlarımızda önlem almayı akıl edemiyoruz. Felaket anında doğru müdahaleleri yapmaktan aciz kalıyoruz. Bu arada en büyük meselemiz zevahiri kurtarmak. Çünkü acizliğe katlanamayan bir benlik inşa etmişiz. Hikayelerimize bakın, hep kudretli olmaya, kahramanca davranmaya yönelik. Kaybetmek, hatalardan ders çıkarmak, milli şuur altımızda pek rastlanan özellikler değil. Elbette bu konuda birinci sorumlu idarecilerdir. Umumun vergileriyle bir araya getirilen devlet araçlarını kullanacak yetkiye sahip her kimse, öncelikli adım ondan beklenir. Böyle zamanlarda öfkenin onlara yönelmesi kadar doğal bir şey de yok. Avustralya'daki büyük yangında bölge halkını ziyaret eden Başbakan Scott Morrison'un nasıl hakaretlere maruz kaldığını gördük.
Dahası her felaketten sonra öncelikle iki şeyin yapılması beklenir. Yaraların sarılması, mağdurların eski imkanlarına kavuşması, hayatın normale dönmesi ve bir sonraki felakette zararların en aza indirilebilmesi için buradan dersler çıkarılması. Bunlar da yine idarecilerin elinde olan geniş imkanlarla yapılabilecek şeylerdir. Peki bizde nasıl oluyor bu işler? Mağdurlar beklendiği şekilde öfkelerini liderlerine yöneltiyor. O esnada liderler kendi imajlarının derdine düşerek ya bu sesleri susturmaya çalışıyor ya da aslında felaket anında ne kadar da faydalı işler yapmakta olduklarını anlatmaya koyuluyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun önceki gün katıldığı bir basın toplantısında bir belediye başkanının açık olan mikrofonu unutarak kamuoyunda algı çok iyi demesi bunun örneklerinden birisi. Bu refleksi sadece devlet görevlilerinde görmüyoruz. Aman devletimiz zevale uğramasın diye canhıraş çabalayan medya mensupları da var örneğin. C N N Türk'ün cumartesi gündüz yayınında bir muhabirin çadırların arasında gezerek "Mutlusunuz değil mi? Hemen çadırlar sağlandı. Şimdi sıcak çayınızı da demlediniz" minvalinde konuşmalar yapması da bunun bir örneği. Evet, felaket ne kadar büyük olursa olsun devletimizin, büyüklerimizin aciz görünmesini istemeyiz. Soma'da üç yüzden fazla madencinin hayatını kaybettiği kazada dönemin Enerji Bakanı Taner Yıldız'ın günlerce aynı gömleği giydiğini üzülerek öğrenmiştik söz gelimi. Erdoğan o günde bu işin fıtratında var diyecekti. Nitekim Elazığ'daki depremden sonra da depremi durdurma şansımız var mı gibi bir laf etti. Depremi durduramayız ama etkilerini en aza indirebiliriz. İktidardakiler depremi siyasallaştırmayın diyerek aslında iktidarımıza mani olmayın demek istiyorlar bir nevi. Dünya da yıkılsa biz bu iktidardan vazgeçmeyiz. Halbuki felaketler bazen toplumların acizliğini görmesi, hatalarını fark edebilmesi, yeni bir ümit ve heyecanla yarına daha hazırlıklı olabilmesi için bir vesiledir. Bu sebeple medeni ülkelerdeki yetkililer olayda bir dahilleri olmasa bile istifa eder ve yeni fikirlerin, yeni bakış açılarının ortaya çıkmasına yardımcı olurlar. Toplumsal faydayı kişisel olana tercih etmek bunu gerektirir. Ama bunun yerine bizim ülkemizde günübirlik, ama bunun yerine bizim ülkemizde günübirlik, kaba, tabiri caizse işkembe-i kübradan sebepler, hatta çoğu zaman hikmetler icat etmek daha matah görülüyor. Problemlerin birikmesi adeta bir Zülkarneyn seddine dönüşmesinin sebeplerinden birisi de bu. Verilere dayanan etraflı analizler yerine sosyal medyada iyi gidecek üç beş sloganla her şeyi halledebiliyoruz. Gazete köşelerinde her gün bir dünya yıkılıyor, yerine yepyeni bir dünya kuruluyor.
bin dokuz yüz doksan dokuz depremini yaşamış bir ülkenin tıpkı sık sık depremler yaşayan Japonya'da olduğu gibi bu hususta hem mimari hem de ekonomik çözümler üretmesi gerekirdi mesela. Nüfusuna oranla çok geniş bir coğrafyaya sahip Türkiye'nin dikey mimariden vazgeçmesi bunun bir adımı olabilirdi. Yahut Marmara bölgesinin nüfus yoğunluğunu azaltmak, kalabalıkları kendine çeken endüstriyel yatırımları tek bir bölgeye hapsetmemek, ülkenin geri kalan bölgelerini de kademeli olarak kalkındırmak gerekirdi. Şimdi geldiğimiz noktada deprem için önlem alalım desek bile bunun karşılığında birçok şehri yıkıp yeniden yapmak gerekiyor neredeyse. Hele ki İstanbul'da, hele ki Kanal İstanbul'dan sonra. Aslında bunlar bildiğimiz şeyler. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi sırasında günlerce televizyon izlemiş nesiller depreme karşı neler yapılabileceğini ezbere sayabilir size. Nitekim Elazığ'da yıkılan bir bina ile ilgili mahalle esnafının yorumu bu durumu ispatlıyor. Mal sahipleri binanın yıkılmasına müsaade etmedi. Burada yaşayan herkes binanın sağlam olmadığını biliyordu. O yüzden sadece bu binanın yıkılması kimse için sürpriz olmadı. B B C Türkçe'nin haberinde bahsi geçen Mavi Göl Apartmanı bin dokuz yüz doksan dörtte inşa edilmiş. Depremlerde daha önce de hasar görmüş. Oturulamaz raporu bile verilmiş. Bu noktada suçu mağdurlara yıkmak kolay. Evinizden çıksaydınız diyebilirsiniz. Pekala arsasını yüksek katlı apartmanlar karşılığında müteahhitlere veren vatandaşlara da kızabilirsiniz aynı şekilde. Ama liderlerimiz tam da bu sebeple açgözlü müteahhitlerle daha çok kar etmek isteyen fakat önünü arkasını düşünemeyen vatandaşlarımız arasına girerek geleceğimizi kurtarmak için orada değiller mi? Elinde imkanı çok olanın, iktidarı olanın sorumluluğu ve haliyle kabahati de daha büyük değil midir? Sıradan vatandaş ne yapsın? İran'da iki sene önce başlayan rejim karşıtı gösterilerde devletin bölgedeki pahalı dış politika hamlelerine yönelik ciddi bir öfke gözlenmişti. Sloganlardan biri şöyleydi: İnsanlar dilenci gibi yaşıyor, liderimiz tanrı gibi davranıyor. Benzer şikayetler geçen aylardaki benzin zammı protestolarında da vardı. Ne Gazze ne de Lübnan, sadece İran için varım. Türkiye iki bin on birden bu yana Suriye'de silahlı grupları destekliyor. Belli ki bir süredir Libya'daki iç savaşa da sponsor olmuş. Demokratik bir hesap sorma mekanizması kalmadığı için başka nerelerde ne türlü alışverişler yapıldığını bilmiyoruz. Vergilerin nereye harcandığını tespit etmek bile giderek zorlaşıyor. Zenginler daha zengin olurken orta sınıf giderek yoksulluğa itiliyor. İran bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki devrimden kısa süre sonra komşusu Irak'la yoğun bir savaşa girdi. sekiz yıl süren bu savaştan geriye yaralı, yoksul bir halk ve savaş kahramanları kaldı. O kahramanlardan biri yakın zamanda A B D'nin öldürdüğü Kasım Süleymani'ydi. İran'da bir popstar gibiydi Süleymani. Bölgeye nizam veren zeki bir komutan. Onu öldürmek A B D için çok zor olmadı.
Dış politika yatırımlarıyla, kısa vadeli kahramanlık oyunlarıyla iktidarınızı sürdürebilirsiniz. Ama geriye yaralı, yoksul bir halk kalır. Kahramanlarınızsa kolaylıkla öldürülebilir. Geçtiğimiz Kasım ayında İran'ın kuzeyindeki deprem uluslararası arenadaki kükremesine rağmen ülkenin yoksulluğunu gözler önüne sermişti. Tıpkı Elazığ'da olduğu gibi. Çabucak yıkılıveren evler, çaresiz vatandaşlar, kendini her karede belli eden yoksulluk. Batı'nın emperyalizminden herkes şikayetçi ama Batılı liderler en azından kendi vatandaşları için müreffeh bir hayatın ve özgürlük ortamının öneminin farkındalar. Anti-emperyalist cephe ise bütün hıncını evdekilerden çıkarmaktan başka bir şey yapmıyor. Paranoyak zihinlerinin ürünü böceklerin kökünü kurutmak için evlerini yakıp duruyorlar. Olağanüstü süper kahramanvari işler yapmak zorunda değil hiçbir iktidar, hiçbir yönetici. İnsanların barışçıl bir istikrar ortamında hem kendilerine hem de işlerine yatırım yapabilecekleri bir vasatı kurmak en iyi yönetim biçimi. Asıl büyük imtihan da bu, diyor Yavuz Altun T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.